Herkese selam. Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası dolar rekor üstüne rekor tazeledi. Dün on üç buçuk seviyelerini aştı. Siyaset arenasında da gerilim yükseldi. Muhalefet iktidarı ekonomi yönetimi konusunda eleştirirken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanı Oktay Saral'dan muhalefete sert sözler geldi. Saral Twitter hesabından yaptığı paylaşımda hepinizin canı cehenneme, müptezeller gibi ifadeler kullandı. Muhalefet iktidarı ekonomiyi kötü yönetmekle suçlayıp erken seçim çağrısında bulunurken iktidar da bu çağrılara üst üste sert yanıtlar vererek seçimlerin planlandığı tarihte yani iki bin yirmi üç Haziran ayında yapılacağını ifade etti. Son dönemde muhalefete yönelik en sert tepki ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başdanışmanı Oktay Saral'dan geldi. Saral Twitter hesabından şu paylaşımda bulundu. Bilumum muhalefet, hepinizin canı cehenneme. Siz asla ve kat'a bu ülkeye ait değilsiniz ve olamazsınız. Bu kadar mı ülkesinin bekasına kastedilir? Siz hükümete değil ülkeye muhalefet ediyorsunuz. Yazıklar olsun. Siz mi ülkeyi yönetmeye talipsiniz? Hadiyin oradan müptezeller.